Sence söylemeli miyiz bunu babamlara?
Bu saklanacak bir şey değil. Herkes bilmeli. Bu adam nereden baksan sizin aileye savaş açmış. Ki kendince bir şekilde haklı sebepleri de olabilir. Böyle bir süreçte en doğrusu dikkatli olmak. O yüzden git ailenle konuş.
Tamam, konuşacağım. Ama sen de gel benimle.
Olur.
Hoş geldiniz.
Size söylememiz gereken bir şey var. Önemli.
İnanmıyorum. Bu kadar çabuk mu ya?
Abi ne diyorsun ya? Önemli diyorum. Hepimizi ilgilendiriyor.
Söyle kızım.
Hay Allah. Ben de bize güzel haberler vereceğinizi düşünmüştüm. Gerçi bakış açısına göre değişir tabii.
Mahur korkutma bizi, hadi söyle.
Biz bugün Maraşlı ile bir şey öğrendik. Eski ortağın Ömer'le alakalı.
Ya kapanmadı mı o mesele hala? Ne oluyor Maraş'ta?
Kızınızı dinlerseniz iyi edersiniz Aziz Bey.
Savaş hayatımıza tesadüfen girmemiş olabilir baba.
Ömer'den savaşa geçtik. Hadi hayırlısı.
Yani bilmiyorum, emin değilim ama benim çektiğim fotoğraflar sadece bütün bu olanların fitilini ateşlemiş olabilir. Çünkü Savaş Ömer'in oğluymuş. Abi nereye?
Bir dakika, şimdi ben anlamadım. Bu Savaş Ömer'in oğluysa bundan bize ne? Yani babasının hapse girmesinden seni sorumlu tutmuyor herhalde, değil mi?
Galiba.
Ama bu çok saçma. Yani sonuçta senin bir suçun yok.
Tabii canım. Benim Ömer'le ne alakam olabilir? Ömer bir halt etti, sonunda da hapse girdi. Allah kahretsin. Sen bunları nereden öğrendin kızım?
Ömer hapisteyken evlenmiş baba. Evlendiği kadının izini sürdük, o söyledi.
Hayatta mı hala?
Yaşıyor. Ama biraz hasta.
Biz de bu kadına güveniyoruz, öyle mi?
Evet baba, güveniyoruz.
Aziz Bey, kızınız haklı. Kadın hasta. Ama büyük ihtimalle Savaş onun oğlu.
Bizimle uğraşmasının sebebi bu demek.
Büyük ihtimalle.
Aklı sıra intikam alıyor. Neyin intikamıysa.
Baba, ne oluyor?
Ben bahçedeyim.
Tamam.